Halk arasında ateşli havale olarak da bilinen febril konvülsiyon, 6 ay ile 5 yaş arasındaki çocuklarda yaygın olarak görülen ve genelde yüksek ateş ile meydana gelen nöbet şeklinde tanımlanır.
Bilinç kaybı ve titreme gibi belirtilerin oluşmasına neden olan febril konvülsiyon yaygın olarak çocuklarda görülür ve reçeteli ilaçlar aracılığıyla tedavi edilmesi mümkündür.
Bilinç kaybıyla karakterize bir nöbet şeklidir. Genelde nöbet sonrasında da yaklaşık böyle bir uyku hali gözlenir. Postiktal dönem dediğimiz dönemdir bu. Genellikle 6 yaş sonrasında görülmez. Peki benim çocuğum neden nöbet geçiriyor? Burada hem yaş
Şanlıurfa Eğitim ve Araştırma Hastanesi Çocuk Sağlığı Hastalıkları Uzmanı Doktor Yavuz Selim Ayhan, febril konvülsiyon yani ateşli havale 6 ay 5 yaş arası çocuklarda ellerde, kollarda titreme, kasılma, atma şeklinde bilinç kaybıyla karakterize bir nöbet şeklidir.
Kanlı bir şekilde ilk başta yapmamız gereken çocuğu yan çevireceğiz, dili geriye kaçmasın diye. Onun haricinde sakin bir şekilde 112 arayacağız.
Genelde nöbet sonrasında yaklaşık bir uyku hali gözlenir.
Nöbetin orada dinmesini bekleyeceğiz. 112 geldikten sonrasında hızlı bir şekilde acil servise başvurmamız gerekmekte. Neden? Çünkü ilk 4-6 saat
Postiktal dönem dediğimiz dönemdir bu.
Son olarak doğru bilinen yanlışlardan bir tanesi de çocuğun ateşi ne kadar yüksek olursa nöbet geçirme riski o kadar yükselir. Bu tamamen yanlış. Bir çocuk nöbet geçirecekse ateşi yüksek
Genellikle 6 yaş sonrasında görülmez dedi.
39 derecede de geçirebilir. Yani bir çocuk nöbet geçirecekse geçirir. Buna siz de mani olamazsınız, biz de mani olamayız. Ve mümkünse çocuk ateşli havale geçirirken onu kameraya çekmenizi öneriyoruz. Çünkü daha sonra doktora geldiğiniz zaman o nöbet çeşitleri, farklı farklı çeşitli nöbetler var. Bu nöbetlerden hangisi olduğuna bizim görüp karar vermemiz gerekiyor. Bu açıda bize çok yardımcı olacaktır. Ayrıca yine klik bir bilgi söyleyeceğim. Soğuk algın ilaçları ve öksürük şurupları nöbet eşiğini düşürüyor. Çok mecbur kalmadıkça, doktorunuz illa önermediyse soğuk algınlığı ilaçları ve öksürük şurubu kullanmayın. Eğer çocuğumuzda buna benzer bir nöbet öyküsü varsa ya da şüpheli bir nöbet geçirdiğini düşünüyorsanız mutlaka hastanemize başvurmalı ve bir çocuk uzmanı tarafından değerlendirilmesi gerekmekte.